Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz yetmiş ikinci bölümünde Karekök Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir katı cisim sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıda pembe renkli koni şeklinde bir masaüstü lambası görülmektedir. Lambanın yerden yüksekliği on beş santimetre ve koni kısmının yüksekliği beş santimetredir. Lambanın yüksekliği şekildeki düzenek ile ayarlanabilmektedir. Buna göre lambanın yüksekliği kaç santimetre artırılırsa aydınlatılan bölgenin alanı dört katına çıkar diye sormuş. Şimdi daha rahat çözmek için soruyu şu şekilde yan tarafa alacağım. E, şimdi dikkat ederseniz burada biz burada, e, verilen oranlardan bir benzerlik kurarak yarıçapların oranını elde edebiliriz. E, benzerliği görebilmek için burada koninin yüksekliğini çizeceğim şu şekilde. Alttaki koninin yarıçapını şöyle gösterelim. Üstteki koninin yarıçapını da şu şekilde göstermiş olalım. Şimdi buradaki benzerlik oranına baktığınız zaman yüksekliklerden biz bunu çıkartabiliriz. Bakın buradaki temel benzerlikten beşin tamamının oranı, yani beş bölü yirmiden bir bölü dört oranı ol-, olduğunu zaten görüyoruz. Yani üstteki, e, koninin taban yarıçapına ben burada R dersem alttaki taban dairesinin yarıçapı da gördüğünüz gibi dört R oluyor. bir bölü dört oranından bunu elde ettik. Şimdi birinci durumda altta aydınlatılan bölgenin alanını ne yazarsak aydınlatılan bölgenin alanı ilk durumda gördüğünüz gibi pi çarpı dört R'nin karesinden, yani pi çarpı dört R'nin karesinden biz buradan alttaki taban dairenin alanının on altı pi r kare olduğunu biliyoruz. E bunun dört katına çıkacağına göre, e, on altı pi r karenin dört katına olmuş olur. on altı pi r kareyi dört ile çarparsak bu da altmış dört pi r kare yapıyor gördüğünüz gibi. dört katına elde etmeyi istiyoruz. E bu da zaten ne demektir? Yarıçapı sekiz R olan dairenin alanıdır bu da. Yani bunu şöyle yazabiliriz. E, bu da sekiz, e, R'nin karesi çarpı pi demektir. Yani pi çarpı sekiz R'nin karesidir. O yüzden alttaki taban dairenin yarıçapının biz sekiz R olmasını istiyoruz. E biz burada yeterince bunu yükselttirme, yükseltmemiz lazım. İkinci durumda yükseltildikten sonra şöyle olmuş olur. Biraz daha şöyle yüksekten çizersek bunu. Yani yaklaşık olarak şöyle gösterdiğimizi düşünelim. Temsil olarak yaklaşık olarak şöyle çizelim bunu. Ben buradaki ikinci durumda yarıçapının gördüğünüz gibi sekiz R olmasını istiyorum ki alanı altmış dört pi r kare gelsin. O da ilk durumdaki alanın dört katına çıkmış olsun. Şimdi lambanın aydınlatılan kısmının üst taraftaki gördüğünüz gibi yarıçapı, e, yüksekliği değişmeyecek bir kere. Yani şu üst tarafta pembeyle gösterilen şu lamba kısmı değişmeyecek, onun yüksekliği. Yani onu unutmayalım. E, burada gördüğünüz gibi şuradaki yüksekliğimiz yine beştir. Bu değişmiyor. Biz arıyoruz ki alttaki yükseklik, yani şuradan itibaren olan yükseklik kaç santimetre olmalı ki, yani ne kadar artırmalı ki toplam alttaki taban yarıçapı sekiz R olsun. Üstteki koninin yarıçapı yine R'dir. Bu da zaten sabit bir şekilde duruyor. Şimdi dikkat ederseniz buradaki benzerlik oranı R'ye sekiz R oldu bu sefer. E, R'ye sekiz R olduğuna göre Şöyle gösterirsek. Ee, burada gördüğünüz gibi şurada benzerlik yardımıyla artık bunu elde edebiliriz. E, benzerliğe bakarsanız burada üst taraf R, alt tarafta sekiz R olduğuna göre e, buradaki benzerlik oranı bir bölü sekiz R'dir. Şuraya da ben x dersem x elde edebilirim. Yani sonuç R bölü sekiz R eşit olmalı. Benzerlikten beş bölü tamamı beş artı x oluyor. E burada R'ler zaten gördüğünüz gibi birbirini götürüyor. İçler dışlar yaptığımda zaten x elde edebilirim. İçler dışlar yaparsam gördüğünüz gibi kırk eşittir beş artı x gelmiş oluyor. E burada x'i çekersem x eşittir gördüğünüz gibi otuz beş santimetre veya metre gelmiş oluyor. Yani x dediğimiz uzunluk gördüğünüz gibi otuz beş santimetre olmalı. E başlangıçtaki uzunluğumuz gördüğünüz gibi on beş santimetreydi. İkinci durumda da otuz beş santimetre olmasını istediğimiz için aradaki fark gördüğünüz gibi yirmi olduğu için yirmi santimetre artırılmalı ki alttaki taban dairenin alanı dört katına çıkmış olsun. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.